Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide on birinci evde Yengeç burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide on birinci evde Yengeç burcunun bireysel etkileri. on birinci ev, bireyin toplumsal çevresi, arkadaşlıkları, gruplara katılımı ve idealleriyle ilgili alanları temsil eder. Bu evde Yengeç burcunun bulunması, kişinin sosyal ilişkilerinin, arkadaşlıklarının ve gruplara dahil olma biçiminin, duygusal güvenlik arayışı, koruma ve bağlılık temalarına dayanacağını gösterir. Yengeç burcu, duygusal bağlara, aileye ve ev yaşamına olan derin bağlılıkla tanınır. on birinci evde Yengeç burcunun bulunması, bireyin arkadaşlıklarında ve toplumsal ilişkilerinde güven arayışını, empatiyi ve duygusal derinliği ön plana çıkarır. Aynı zamanda, gruplar içinde aile benzeri bir bağ kurma ihtiyacı doğar. Bu yerleşim, kişinin sosyal çevresinde, ideallerini ve değerlerini paylaşabileceği, kendini güvende hissettiği, duygusal olarak besleyici ilişkiler kurma isteğini vurgular. Birinci arkadaşlıklar ve sosyal çevre, duygusal bağlar ve güven arayışı. Yengeç burcu, aileye, ev yaşamına ve duygusal bağlara olan derin bağlılıkla tanınır. on birinci evde Yengeç burcu yerleşimi, bireyin arkadaşlıklarının ve toplumsal çevresinin temelde duygusal güvenlik arayışa dayanacağını gösterir. Bu bireyler, genellikle derin ve anlamlı arkadaşlıklar kurmayı tercih ederler. Yüzeysel ilişkilerdense, kalıcı, samimi ve duygusal açıdan besleyici bağlar kurmaya daha fazla ilgi duyarlar. Arkadaşları, birer aile üyesi gibi kabul edilebilir. Yengeç burcunun duygusal doğası, bu kişileri sosyal çevrelerinde koruyucu ve besleyici bir figür yapar. Arkadaşlarına yardımcı olma, onları koruma ve onları duygusal anlamda destekleme arzusuyla hareket ederler. Yengeç burcunun bu yerleşimi, sosyal çevrede güven ve aidiyet hissi oluşturmayı çok önemser. Bu nedenle, topluluklar ve gruplar içinde aile benzeri bağlar kurma isteği doğar. İnsanlar arasındaki duygusal bağları derinleştirmek ve bu bağları korumak, bu kişilerin toplumsal ilişkilerdeki ana hedeflerinden biridir. Arkadaşlıklar ve sosyal çevre, genellikle birer duygusal sığınak haline gelir. Bu nedenle, sosyal çevrelerinde güvende hissetmek, onların başarıya ulaşabilmesi için çok önemlidir. İkinci grupsal bağlantılar ve idealler. Aile benzeri yapılar ve toplumsal hedefler. on birinci evde Yengeç burcu yerleşen bireyler, sosyal gruplarda kendilerini ifade ederken, genellikle duygusal bağlılık ve güven arayışlarını öne çıkarırlar. Bu bireyler, bir topluluğa katıldıklarında, topluluğun aile benzeri bir yapıya sahip olmasını isterler. Sosyal hedefler, yalnızca bireysel çıkarlar doğrultusunda şekillendirilmez.
aynı zamanda başkalarına yardım etme, toplumsal dayanışma ve kolektif huzur sağlama amacını taşır. Bu kişiler için gruplar ve topluluklar, sadece bir araya gelmek ve işbirliği yapmak değil, aynı zamanda karşılıklı duygusal destek sağlamak ve aile benzeri bağlar kurmak anlamına gelir. İnsanların bir araya geldiği ortamlarda sadece bir aidiyet duygusu değil, aynı zamanda bir güven duygusu yaratmak da isterler. Bu yerleşim, kişiyi toplumda bir amaç doğrultusunda bir araya getiren grupların lideri veya rehberi olma yoluna da yönlendirebilir. Yengeç burcu, kendini başkalarına yardım etme konusunda güçlü bir içsel motivasyonla hareket eder. Bu yerleşimle birlikte, kişi, gruplarda sadece içsel huzur ve güven değil, aynı zamanda sosyal bir sorumluluk bilinciyle hareket eder. Üçüncü, toplumsal idealler ve duygusal bağlantıların yükseltilmesi. Yengeç burcu, ideallerinin çoğunu duygusal değerler üzerinden oluşturur. on birinci evde Yengeç burcunun yerleşmesi, kişinin toplumsal hedeflerinin, başkalarına duyduğu derin duygusal bağlarla ve aile değerleriyle iç içe geçtiğini gösterir. Bu kişiler, toplumsal ideallerine ulaşırken, her zaman insanları duygusal açıdan beslemeyi ve onlara güvenli bir ortam sağlamayı hedeflerler. Kişi, toplumsal idealleri gerçekleştirmek için çalışırken, aynı zamanda başkalarının duygusal ihtiyaçlarına da duyarlı olur ve gruplarda güvenli ve destekleyici bir atmosfer yaratmaya özen gösterir. Bu yerleşim, bireyin toplumsal hedeflerinin, başkalarına duygusal destek sunma ve onları koruma amacı taşıyan bir yapı oluşturmasına yol açar. Kişi, toplumda yalnızca dışsal başarıyı değil, aynı zamanda duygusal tatmini, huzuru ve güveni de hedefler. Bu, Yengeç burcunun insanlara yakınlık ve besleyicilik sağlama isteğiyle de bağlantılıdır. Dördüncü, toplumsal hedefler ve aile bağlarının etkisi. on birinci evde Yengeç burcunun bulunması, toplumsal hedeflerin ve ideallerin aile değerleriyle derinden bağlantılı olduğunu gösterir. Bu bireyler, toplumsal başarıya ulaşmayı hedeflerken, aynı zamanda ailelerine ve sevdiklerine hizmet etme amacı taşırlar. Kişisel başarı ve toplumsal kazanç, onların duygusal dünyalarında ancak ailelerine ve yakınlarına güven sağlayarak anlam bulur. Yengeç burcu, aile bağlarına olan bağlılığıyla tanınır ve bu bağların, sosyal hedeflerde ve gruplarla olan ilişkilerde de önemli bir rol oynadığını belirtir. Bu yerleşimle birlikte, kişi, sosyal çevresinde ve gruplarda her zaman ailevi değerleri, duygusal yakınlığı ve bağlılığı vurgular. Arkadaşlıklar ve toplumsal bağlantılar, çoğu zaman birer aile bağı gibi kabul edilir. Bu da, bireyin sosyal çevrelerinde güven duygusunu ve sıcaklık hissini ön planda tutmasına neden olur. Sosyal çevredeki ilişkiler, güvenli, besleyici ve duygusal açıdan tatmin edici olmalıdır.
Beşinci kendini ifade etme ve duygusal ihtiyaçların karşılanması. Yengeç burcu, kendini ifade ederken ve toplumsal ilişkilerdeki yerini bulurken, duygusal güvenlik ihtiyacı taşır. on birinci evde Yengeç burcu yerleşimi, bireyin, toplumsal ilişkilerinde kendini güvende hissetmeye duyduğu ihtiyacı ve başkalarına da aynı güveni sağlama arzusunu vurgular. Bu bireyler, sosyal çevrelerinde, arkadaşlarında, gruplarında ve topluluklarında derin duygusal bağlar kurar ve bu bağları koruma arayışa girerler. Kendilerini ifade ederken, başkalarının duygusal ihtiyaçlarını gözetirler ve bu, onları sosyal çevrelerinde daha sevilir ve güvenilir bir figür yapar. Kişi, toplumsal bağlarını yalnızca maddi ya da dışsal amaçlarla değil, aynı zamanda duygusal anlamda güven veren ve tatmin edici bir şekilde oluşturur. Toplumsal çevredeki ilişkilerdeki bu duygusal derinlik ve güven, kişinin sosyal hayatındaki başarı ve tatmin için temel oluşturur. Sonuç: on birinci evde Yengeç burcu yerleşimi, bireyin toplumsal ilişkilerini ve arkadaşlıklarını, duygusal güvenlik, aidiyet ve koruyuculuk arayışıyla şekillendirir. Kişi, sosyal çevresinde, gruplarda ve arkadaşlıklarında aile benzeri bağlar kurmaya eğilimlidir. Toplumsal ideallerine ulaşırken, başkalarının duygusal ihtiyaçlarına duyarlı olur ve duygusal bağları besleyici bir şekilde sürdürmek için çaba gösterir. Yengeç burcu, duygusal güvenliği ve içsel huzuru ön planda tutarak toplumsal çevredeki ilişkileri derinleştirir. Bu yerleşim, sosyal çevrelerinde sadece başarının değil, aynı zamanda duygusal tatminin ve güvenin de temel bir öncelik olduğunu vurgular. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.